Yeniden merhaba, altıncı günün dersine hoş geldin. Dört ayakta başlayacağız. Hazırsan dört ayağa yerleş ve başlayalım. Ellerin yaklaşık olarak omuzların altına gelsin. Ayaklar rahat, ister parmak ucu ister ayakların üstü. Dizlerin yaklaşık olarak kalçalarının altında. Avuç içlerini bir parça bastırıp dirsek içlerini karşıya doğru çevir. Yerden yüksel. Nefes aldığında başı kaldır, yukarıya doğru bak. Nefes verdiğinde karnına doğru başını çekerek sırtını iyice it geriye doğru. Birkaç tur şöyle kendi nefesinde kedi inekle devam ederken dikkati nefesine getir. Burun deliklerinden başını her kaldırdığında nefes dolsun bedene. Her boşalttığında da yavaş yavaş kuyruk sokumun içeriye doğru geliyor, başın karnına doğru çekiliyor. Bir tur daha yap. Tamamladığında dört ayakta kal. Dizlerine doğru ağırlığı vererek ayaklarını arkada ister şöyle birbirine ör, istersen bir arada tut topukları. Elleri bir parça daha öne ve yanlara doğru al. Nefes alırken yavaşça dirseklerini büküp yere doğru gel. Sürünerek gövdeni önden yukarıya doğru kolları kullanarak kaldır. Nefes verirken sırtı kamburlaştırarak gidebildiğin kadar geriye giderek tekrar aldığında nefesi buradan sürünerek açıl. Almaya başladığında dirseklerini iki yana doğru kaldır. Kolları kullanarak açıl yukarıya. Verdiğinde yuvarlayarak sırtı git. Birkaç tur kendi nefesinde devam et buna. Son bir turu yap. Ve tekrar kalçan topuklarınla buluştuğunda kal orada. Eller ileriye doğru uzasın. Alın rahatsa yere doğru gelsin. Nefesler derinleşsin burada.
Hazır hissettiğinde dört ayakta buluşalım. Sol ayağını geriye doğru uzatıp parmak ucunu tak mata doğru, topuğu geriye doğru bastır. Birkaç tur öne ve geriye doğru giderek ayak bileğini rahatlat, arka bacak kasını hisset. Hazır hissettiğinde sağ ayağını sağa ve geriye doğru açıp parmağını takılı tut. Ağırlığı sağ eline verip sağ, sol elini kalçana doğru al. Sol bacağı havaya doğru kaldır. Burada kalabilirsin. Birkaç nefes. Rahatsan topuğu kalçana çek, elini topuğuna doğru uzat. Henüz kavuşmuyor olabilir. Eğer kavuşuyorsa rahatlıkla tutup ayağı elinle yakala, topuğunu kalçana doğru bastır. Bir parça daha gövdeni tavana doğru çevir. El ayağı birbirinden ayır. Sol kol yukarıya, sol bacak geriye doğru uzuyor. Yavaşça dön tekrar dört ayağına. Çocuk pozuna doğru gelip bir nefes kal. Sonra tekrar dört ayağa yerleş. Sağ bacağı geriye doğru uzat, parmağını tak. Topuk geri ve ileriye. Gidip gelsin. Hazır hissettiğinde sol ayağını sola ve geriye doğru açtın, parmağı taktın. Sağ ayağının dış yanına doğru gel. Sol eline ver ağırlığı, sağ eli kalçana doğru koy. Rahatsan sağ bacak yukarıya, sağ kol yukarıya. Burada kalabilirsin nefesle. Rahatsan topuğu kalçana doğru çekip elinle ayağın dış yanından yakalayıp bir parça daha gövdeyi tavana doğru çevirmeyi deneyebilirsin. Bir sonraki nefeste eğer benim gibi girdiysen tam poza, el yukarıya, bacak geriye uzasın. Ve sonra yavaşça dön dört ayağına. Kalçanı topuklarına doğru bırak. Vajrasana'da bir süre kal. Nefesin biraz daha yumuşasın ve derinleşsin. Sağ elini sağ tarafa koy. Nefes alırken sol kolunla sağa doğru uza. Nefes verirken aradan geç, aldığında diğer yöne doğru.
Bir sonraki sola gittiğinde yavaşça ortaya gel. Kendi zamanında aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Ayaklarını bir araya getir. Topuklar birbirine doğru değsin. Dizlerini bük. Kalçanı bir parça daha yukarı ve geriye doğru uzat. Başın rahat. Olabildiğince göbek deliğin üst bacaklarına yaklaşsın. Ve oradan olabiliyorsa bir dizi düzleştir. Sonra bük diğer dizi düzleştir. Pedal çevirir gibi devam et buna. Yukarıya doğru geldiğinde kal. Dizleri bük. İki büyük adımda ellerin arasına gel. Katlan ikiye. Aldığın nefeste ayakları bas. Tam yol yukarıya uza. Verdiğin nefesle eller kalbin önünde. Hazır hissettiğinde al nefesi kollarla yukarıya uza. Verdiğinde katlan kalçalarından ikiye Uttanasana. Nefes alırken Ardha Utta. Nefes verdiğinde elleri koy yere. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Adho Mukha Svanasana. Bir nefes daha kal. Sağ ayağını iki ayağının ortasında yere doğru getir. Sağ dizi bük. Sol topuk geriye doğru uzasın. Aldığın nefesle yavaşça gel yukarıya, kollarla uza. Sol topuğu geriye doğru bastır. Hazır hissettiğinde sol dizi bük. Nefes alırken açıl. Tekrar düzleştir. Nefes verirken bük. Alırken açıl. Bir tane daha. Kal burada. Elleri getir üst bacağına yerleştir. Dizini bir parça daha bük. Kalçaları biraz daha ağırlaştır yere doğru. Hı hı. Arkadaki topuğu geriye doğru düşürerek ayağın dış kenarını matın kısa kenarına paralel yap. Gelebiliyorsa sağ avuç için parmak ucun yere ya da bloğun üzerine gelsin. Sol elini kalçana doğru al. Sırtını başını biraz daha geriye yasla.
Rahatsan sol kol tavana doğru uzat. Hazır hissettiğinde sol eli yere doğru getir. Sağ elini sağ bacağın diğer yanına sağına doğru aldın. Sağ ayağı biraz daha sağa doğru yürüt. Sol ayağının parmak ucuna gel. Ağırlığını sağ ayağına verip ellerinden aldığın destekle sol dizi sağ ayağının yanına doğru çekerken çök. Sol bacağı ileriye doğru uzat. Yakalayabiliyorsan sağ elinde yakala. Yere değdirmeden ve yavaşça dizi düzleştir. Bacağı ileriye doğru uzat. Elle bacağı kendine doğru çek. Sırtın bir parça daha dik. Bir nefes daha kal. Buradan tekrar dizi büküp sağ ayağının yanına koy sol ayağını. Parmak ucunda kal ve verdiğin nefesle katlan ikiye kalçalarından. Dolan nefesle tam yol yukarıya açıl. Nefes verdiğinde eller kalbin önünde. Bir nefes daha kal burada. Aldığın nefeste kollarla yukarıya uzan. Ver nefesi katlan ikiye. Al nefesi Ardha Utta'ya açıl, yarı yol. Verdiğin nefesle el parmak uçları yere, iki büyük adımda geriye yeniden aşağı bakan köpeğe yerleş. Sol ayağını iki elin ortasında yere doğru yerleştir. Sağ topuğu geriye doğru uzat. Sol ayağı ver ağırlığını, kollarla yukarıya açıl. Sağ bacak geriye doğru uzuyor. Al burada nefesi. Bir sonraki nefesi boşalttığında sağ dizi yere doğru değdir. Nefes alırken kaldır, geriye uzat. Bir tane daha. Yukarıya doğru geldiğinde elleri getir üst bacağına. Sol dizi bir parça daha bük. Rahatsan sol avuç içini sol ayağın içinde yere, bloğa ya da el parmak ucuna doğru getir. Arkadaki topuğu yere doğru düşürüp ayağın dış kenarını matın kısa kenarına paralel olacak şekilde yerleştir. Ve rahatsan buradan sırtını geriye doğru yasla, sağ kolu tavana doğru uzat. Bakışlar sağ el parmak ucundan yukarıya, eğer rahatsa boynun.
Buradan yavaşça sağ eli yere doğru getir. Sol eli sol ayağın dışında yere doğru yerleştir. Ağırlığını sol ayağına verirken yavaşça sağ dizi kaldır. Çek karnına, yere değdirmeden ileriye doğru uzat. Yakalayabiliyorsan sol elinle sağ ayağı yakala. Ayağı ileriye doğru it. Elle ayağı kendine doğru çek. Sağ elin yerden destek almaya devam etsin. Ve yavaşça sağ dizi büküp ayağı solun yanına getir. Katlan ikiye. Uttanasana. Bir nefes daha kal. Aldığın nefesle bas ayakları tam yol yukarıya doğru gel. Verdiğin nefesle eller kalbin önünde bir arada. Bir süre kal burada. Ayakların arasını arala. Parmaklarını dışlara doğru çevir. Al nefesi uza kollarla yukarı. Nefes verirken tam squat'a doğru yerleş. Ayak tabanların yere gelmek zorunda değil. Parmak ucunda kaldıysan kalıyor olabilirsin. İzin ver nefesin bir parça sakinleşsin. Dirsek uçların gelebiliyorsa bacak içlerine doğru yerleşsin ve onları iki yana doğru bastırırken avuç içlerini bir araya getir. Ve başının tepesinden yukarıya uzamaya, kalçandan da yere doğru ağırlaşmaya devam et. Elleri serbest bırak. Bu defa kollar ileri ve yere doğru kendini bıraksın. Sırt yuvarlaklaşsın. Başı yere doğru ağırlaştır. Yavaşça başı kaldır. Elleri ister geriye doğru koyarak kalçanı yere doğru bırak. Ayakları ileriye doğru uzat. Sırtını dikleştir. Bacaklar ileriye doğru uzasın. Derin bir nefes al, burundan ağızdan boşalt. Eğer sırtındaki böyle oturduğunda dikliği koruyamıyorsan bir minderin ucuna doğru yerleş. Ve bir parça daha sırtını dikleştir. Ve verdiğin nefesle göbek deliğini üst bacağına yaklaştırarak öne doğru katlan.
Eğer sırtın yuvarlanıyorsa orada sırttaki etkiyi kaybetmeye baş-, başlıyoruz. Dolayısıyla ne kadar öne geldiğin değil, ne kadar sırtın dikliğini koruyarak katlandın. Şu an için önemli olan. Bir nefes daha kal. Şimdi sırtı yuvarlayarak istediğin gibi bacakların üzerine doğru katlan. Yavaşça doğrul ve son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru yerleşmek için sırt üstü bir yatışa gel. İzin ver ayak tabanların iki yana doğru ağırlaşsın. Sırtın, başın, kolların rahat. Eğer üstünü örtmek istiyorsan, kendini daha konforlu hissedecek seçeneklerin şu an varsa onları da yapmayı unutma. Ve bir süre kal burada. Yavaş yavaş el ve ayak parmak uçların hareketlensin. İçinden gelen bir esneme, gerinme hareketi varsa onu yaptığından emin ol. Hmm.
Sonra kendini önce rahat ettiğin bir yan yatışa al. Dizleri karnına doğru, göğsüne doğru çek. Başı rahat bırak. Dilediğin kadar burada kalabilirsin. Eğer iyi geldiyse buradan sonra benim söyleyeceklerimi duymazdan gelip bir süre daha kalabilirsin. Her zaman. Yukarıdaki elinden aldığın destekle yavaşça kolay bir bağdaşa doğru gel. Derin bir nefes al burundan, ağızdan boşaltırken kendine teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Bir sonraki gün görüşürüz. Hoşça kal.